Evet bacılarım, sıra geldi şakşuka yapmaya.
Duracağım annem, dur sonra. Şak şak.
Patlıcanlar şöyle iri iri doğradık. Biber doğradık ve hala doğramaya devam ediyor. Domates de doğrayıyor. Vallahi bize iş dayanmıyor maşallah maşallah. <clears throat> Songül bacım üç kızı. Bir de benim kız. Kayra da doğramak istedi. Biraz domates doğradı, sonra kalktı o. Hep beraber leğenlerimizi şöyle koy. Şu leğenlerimizi de size göstereyim. Daha önce gösterdim mi hatırlamıyorum da. Bim'den alayım ben bunları dört tane. İkisi toz pembe, ikisi de bordo kırmızı. Şöyle toz pembem de şöyle. Yarın erişte mantı keserken kızım dikkat et, bıçağım pek keskin. Patlıcanlar hemen kararmaması için suya koyacağım ama doğrayalım da öyle kalkalım dedik. Eve oturduk, kahvaltı yaptıydık. Kalkmadım bir daha. Bize kolay gelsin bacılarım. Dışarıda ben bunları kızartırken gösteririm inşallah. Şimdi kızlar görünmek istemiyor. Nasıl sessizlik halbuki var ya. Gürül gürül düşüyorlar evin içinde.
Ay vallahi.
Ama bir sessizlik, videoyu açtım böyle sessizlik çöküyor. Hep mi video açık dursa acaba? <laughs> İyi Begüm. Nasıl gözüme bakıyor Begüm?
Niye sen tencerenin oraya gidince yapacağım.
Songül bacım üç tane kız var. Begüm, Ayşegül, Eslem.
Niye çekiyor?
Dur anneciğim.
Niye çekiyorsun?
Çekmiyorum hadi, bitiriyorum hadi. İnsana var ya kalabalık olunca iş neyim dayanmıyor. Şöyle Kayra tencimizin içinde patlıcan yıkıyor.
Anne ne yapıyorsun? Canavar çıkıyor. Eslem sakın.
Tamam kapatın da bir kara suyu bir çıksın Kayra. Suyu kapatın, kara suyu bir çıksın annem.
Tamam kapatayım.
Hadi. Şöyle acer tencimiz bu. Hamuru leğenim bu benim. Şu da şöyle soslara, ocağa, ocağa kullanmak için aldım bunu zaten.
Baron.
Sos yaptım biraz önce. Songül de bunu yıkıyor.
Anne gözüme bir damladıydı zehir gibi. Acıktırdı gözümü.
Kayra soğan ıslanacak, soğan.
Tamam şu an ne
Sanki faturayı sen ödüyorsun. İyice su akıyor ya. Vallahi bazen çocuklar böyle insanı kızdırıyor. Durmadan çeşmenin suyunu akıtıyor. Bir milyar su faturası geliyor anam.
Hayır hele su hastası çok seviyor suyla oynamayı.
He, bir milyar su faturası geliyor, inanmıyor o. Yazık mı değil ki? Hüzür hüzür şey, hüzür yere su akıtılıp durulmaz. Bak hele şuralara.
Ya baksana.
Sabah ben ama o kadar malzeme yıkadım orada. Şöyle yağımızı getirdim. Yağımız burada dursun. Şuralar yineden bir daha sileyim süpüreyim. Şunlar zaten yanmıyor. Bunlar tütüyor atınca.
Şunlar da götürülecek, yıkanacak. Ben burayı bir sileyim malzemeler gelmeden. Bir daha başlayayım. Ay gözüme gitti.
Tavanın içinde yine böyle güzelce domatesini, biberini, patlıcanını, bir de sarımsağını, her şeysini kavuruyorum, pişiriyorum. Ben de böyle sade kızartmıyorum. Benim yaptıklarımdan. Bunu da piştikten sonra çıkarıyorum sinilerin içine, soğutuyorum. Soğuttuktan sonra poşetleyip dondurucuya atıyorum. Daha geçen sene yine öyle yaptıydım.
Ben de poşetleyip koyuyorum da. Bunu bunu bu sene ilk defa kavanoza koyacak.
Böyle yani yapmıyordum. Yağının içinde ben de bu sene.
Yalana gerek yok.
Aynen bu sene ben de böyle yapmayı düşünüyorum. Hani herkeste de görüyor, böyle güzel oluyor.
He, videolarda da görüyor ya. Tadını şeyi biliyor ama tadını.
Aynen. Zaten normalde evlerimizde yaz boyu yaptığımız kızartmalar bunlar.
Gözüme gitti, nasıl çıkaramadım. Nasıl gidiyor bacım?
Ben çıkarım mı?
Şey almamız şart bizim şu süzekten, öyle olmuyor.
Aynen aynen süzek. Büyük süzek.
Gel Abdullah çıkarabilirsen gel.
Var mı da daha?
Ablamın gözü hiç yanma diye yazık.
Var Tamam benim gözümde benim gözümde çok ya arkadaşlar.
Böyle işte işten işten geldi. Bekmezden geldi ablam da yazık.
Sesi de yorgun da.
Büyük bir şey olsa da böyle alınırsa
Almıyor. Bunu yağını indirelim de süzülelim seni bacı. Niye uğraşıyorsun?
zaten inecek o artık nasıl olsa.
Getirin kız şunu bakırız.
Allah'ım.
Tencere altında zaten bunun.
Bizim kafamız bazen çalışmıyor işte.
Getir.
Hani kız pakır nerede?
Kaldır bacım.
Ha işte pakır da burada.
Burada tencerem. Getirin plastik şeyi, plastik neye? Şunu tutmaya çabuk çaylak yok mu bir şey?
Getirin. Şöyle bir seyyar kaplı çektik. Blender'dan geçiriyor bunu da.
Dilara
Sarımsak, tuz attık, sarımsağını attık, tuzunu attık. Kaplımız hem şöyle seyyar anam, seyyar vallahi. Bir daha kaynatacak şimdi biz bunu. Ondan sonra malzemelerini dökecek içine.
Selamünaleyküm teyzelerim. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz.
Geçen kalkıyorlar.
Sefalar getirdiniz.
Tuzu yine belli buna.
Biz bugün Yasemin teyzemgildeyiz.
Anne o değil mi?
Teyzemgilin misafiri var. Yiğitanlar gelmiş buraya.
Acı.
Fatma yengemgil gelmiş. Kazım abimgil gelmiş.
Benimkinin hiç acısı yok.
Hepsini saydım.
Azıcık daha biber alın.
Yiğitan'ı uyuttuk. Şöyle ben de güzel bir Türk kahvesi yapıyorum menengeçle.
Güzel oldu, nasıl güzel olmuş tadı güzel.
Şu menengeç kahvesi.
Biber yetişti.
Bu da Türk kahvesi.
Bir de sarımsağı da al Seray.
Anne içine hiç domates alma.
İkisini karıştırdım.
Yok biber alın anne.
Sadece biber al.
Çok sevdim.
Birazcık da sarımsağını acılığı çeker.
Annemgil de aşağıda acılıya bakıyor. Onları da göstereyim.
Sarımsağı da az olmuş galiba.
Kare.
Bizim bu şunlar pahalı.
Şunlar pahalı esas.
Ee, bunlar pahalı, bu dandini kışırlar.
Onlar daha kaliteli.
Onlarınkiler ucuz.
Ben de Cansu'nun tripodunu seviyorum. Bize de tripod alınacak da direkt videodayız artık.
Ama onlar daha kaliteli.
Kaliteli de bilmiyorum.
Emoş açmış bizi. Şöyle oturayım da ben de.
Emine kahve yapıyor. Biz de ablamgile geldik bugün.
Nasıl yiyor ya? Acıkmış gibi.
Ha, acılıların sosların tadına bakmaya diye oturduk.
Hı hı.
Sofrada sermemişsin sincik diyeceksiniz. Yemiyorduk aslında da kaynağı ekmek bandık
Yok sadece ben acı ya.
Ben tadına bakıyorum, durun.
Acı olduğu için ekmeğiyle aldım.
E, şu yeni yapmış ablam şu sosu.
Bunlar ikisi aynı mı? Bu eski mi?
Bu da geçen seneki sos.
Bu daha güzel.
Geçen seneki.
Şu acılı sosu da ben getirdim. Benim getirdiğim de güneşte kurutmalı. Şöyle güneşte kurutuyor. Salça gibi, çemen gibi aynı.
Seninki gün kurusu baksana. Bir de döksen dönmez.
Ama sen dur dur.
Bizimkiler dökülür.
Dönmez dönmez.
Yok lan dökülmez ki.
Hı hı.
Sert ya.
Suyu yok bunun.
Çok güzel bence kıvamı. Teyzemin kanalına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu şöyle ekmeğe sürdüğün zaman çok güzel durur. Şöyle ekmek bandığın zaman iyi durur.
Aynen.
Neyse domates biber şey olunca insan ne yapacağını şaşırıyor.
Ama bunun suyu yok anne bizimkinin.
Herkes yapıyor ama bunlar ne abla?
Hey canım, herkes yapıyor.
Güzel oluyor. Bunlar kahvaltıya çeşit oluyor teyze. Bir misafirin geldiğinde ben çok seviyorum böyle pratik
Hmm.
Hmm.
kahvaltı çeşitlerini.
Börek mörek de yapıyorlar ana bunlarla.
Hmm,
Biz yapmayız da.
Böreğin içine patatesin içine ne katınca güzel oluyor haşlamalık.
nasıl güzel oluyor. Annem yapar anne çörekle onu.
Biz de yaparız onu. Genelde şey derken.
Patates haşla.
Biz bir ara börek yapacağız.
Patatesi haşlıyor, içine soğanla kavuruyor, bundan döküyor, onu da katıyor, çok güzel
Hı hı.
Hmm, börek yapacağız.
oluyor.
Börek yapacaktık da okullar açıldı.
Ne zaman yapacağı bir ön yarım, bir ön yarım börek yapamadık.
Gününü gününe ata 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 kaldık.
Hiçbir denk gelmedik, öyle boş günümüz olup da yani yapamadık, bilmiyorum, denk gelmedi. Olduysa da biz yapmadık işte, ihmal geldik. Artık eriştene kesersek o zaman yaparız. Böreği o sacda yapalım.
Hmm, inşallah.
Öteki odun ateşinde yapamazdık incik.
Ben yağ katmadım işlerine. Sizinki nasıl parlıyor.
Ben kattım ikisine de. Bir su bardağı ona kattım şu yeni yaptığımı.
Fatma yenge katılmaz diyor. Sosa da mı yağ katılır diyor. Ağzını açtığın zaman küflenir o diyor.
Teyze bana su verir mi?
Niye küfleniyor teyze?
Bozulur diyor. Yağ katılmaz. Ben de katmadım bu sefer.
Yok bacım, şu, şunun yarısı vallahi te bir aydır durur ağzı kapaklı kavanozda.
Bozulmamış mı?
Hı hı.
Hiçbir şey yok. Biz hemen öyle açınca yiyivermezdik yani.
Sen de kattın mı ya? Katmadım.
Ben ama en son kattım yağsını. Annem yağsıyla biberini kavurmuştu, öyle yapmış Yasemin annem.
Bir şey olmaz ben. Yo, domatesiyle. Önce domatesini şey ettim.
Ha, domatesiyle pardon.
Domates koyulduktan sonra biberini yaptım.
Ayrı ayrı mı çektirdin de?
He. İki pat daha çektirdik kanını.
Ha. Ben hepsini bir patlağa çektim.
He, öyle de oluyor canım.
Hepsini bir kaynattım.
Fatoşkul da öyle yapmış. Hepsini bir çektirip katmış.
He.
Eskiden biz de öyle derdik.
Bilmem biz orada Gülayş'ta çektirdiler geldiler ya.
Hepsini bir çektirirdik. Bizim burada çektirirken buradaki bizim koyun şey salça çekenler öyle diyordu. Hepsini bir kaynat. Sarımsağını da içine çekiyorlardı.
Hmm.
Hepsi bir oluyordu da hincik bilmiyorum bu sefer.
Aman inşallah. Allah ağzından yemeği nasip etsin. Yapsak bir
He, bir de benim
Amin inşallah.
şeyler.
domatesim çoğu ya ondan ayrı yaptım ben.
Emoş nasıl kamerayı da bana yakın kurmuşsun ya.
Hmm. Abla kafana dikkat.
Kameranın içinde gibi hissediyorum kendimi.
Aman Emoş.
Ba bana da
Şöyle hafif çeken mi yengem? Şu tarafa çek biraz.
Şu tarafa mı bu tarafa mı?
Ha, şu tarafa.
Kahvelerimiz hazır.
Ha, kaldır birazcık da yukarı açısını. <laughs> Ha, şimdi güzel oldu ya.
beni çıkartmayın.
Kamerayı dibime kurmuş anne.
Hep senin dibine kuruluyor kamera.
Kameranın içinde gibi hissettim kendimi.
Ben şunu verin. Bu acı değil galiba.
Bize aynı annem.
Aynı kahve acıyla alakası yok ki.
Benim gücü değil mi?
Menengiç de kattık içine.
Emoş'um kahveni vereyim mi annem?
Benim var. O kan.
Bu kimin?
Ha, Kaan
Kimin kuzusu?
Kan! Gel! Kahve içeceğim.
Biraz soğusun ben de bakayım.
Yaptılar, gel ortada. Teyzem çağırıyor.
Çocuk uyudu mu kız?
Uyuttum.
Düşen neydir anam?
uyudu o düşmez.
Yanına yastığına aman.
Yastıkla çevirmediniz mi kenarını teyze? Emoş yastığına battaniyeyle çevir aşkım. O düşer atar kendini atlar o.
Böyle dönüyor ya.
Nasıl yazık.
Balık gibi böyle yan dönüyor, bu yanına dönüyor. Kafasında böyle yavaşça döndüm. Kutadan bazen atıyor, bazen de yavaşça dönüveriyor.
Öyle yan yatırdım. Öyle kaldı yan yatırınca. Hiç hareket bile etmedi. Ne kadar uyusu gelmiş.
Sallanıyordu zaten. Az uyuyor, sabah da uyudu, azıcık uyudu.
Az da olsa uyku istiyor işte.
Heyecan.
Küçük ya da.
Daha küçük.
Seviyor uyumayı esas. Gündüzleri önceden pek uyumuyordu da şimdi yine uyuyor arada sırada bir.
Yoruldum uyuyor, burada azıcık tupalı ya. Yoruluyor herhalde.
Çocuk hırpalanmaya alışık değil ya burada.
Hı.
<laughs>
Kucaktan kucağa geziyor anne burada.
He.
Yiğit'in dibine çin seddi kurdum.
İyi yapmışsın, düşmesin.
Ekmeği yemiyorsan ağzını bağla.
Yedim ben. Salçayı getireyim. Kan! Gel kahve içeceğim.
Oradan, o taraftan geliyor kan diyor.
Çocuğun üstünü çin seddi kurdum.
Biz de alacağız hem hoş. Menengiç kahvesi.
Bulamadınız ki siz. Çilekli kahve almış.
Yo şeyde marketler, marketlerde var.
Yok lan. O şeyde de var herhalde.
Bir çilekli kahve almış.
Ay Ayşegül
Bir portakallı kahve almışlar.
Çilek mi ne?
nasıl kötü.
Onlar neymiş ya kız?
Ne bileyim ben bacım.
Çilek
Ne,
Çilekli olan
ekmeği.
ne görürlerse alıyorlar
güzeldi.
Çilek ekmeği.
işte. İçmiyorlar da.
İçindeki normal kahve. Almayın öyle şeyler.
Çilek mi kokuyor içinde?
He, çilek kokuyor.
Tadı geliyor.
Yok, tadı gelmiyor.
Kokusu var.
Sadece çilek kokusu var.
Hmm.
O kokuyu nasıl yapıyorlar ki kahvenin içine?
Evet.
Çileği ayıklıyorlar her.
Yok la. Çilek değildir o da ona, ona benzer kokudur muhakkak. Ya da çileğin bir şeysini katıyorlar kapçığını sağını solunu desene.
Teyzem de menengiç kahvesi almış. O pazardan almış. Onunki daha güzel.
Hı. Çektirdik diyordu. O kahve mi ki?
Hmm.
Son teyzem geldi bir ara içtik, nasıl tatlıydı.
O pazardaki adamdan mı?
Hmm.
Menengeciden mi çekiyor?
Menengeç poşetiyle. Ama böyle bir yaşımsı, ıslamsı bir kahve.
Bilmiyorum ki. Biz de alalım.
Hmm.
Siz de alın içiyorsanız.
Ben forma alınacak.
Anne internetini açanla
Aç.
Formam alacağım. Evdeki formaları da ben giyerim. Sana yenisini alalım. Yeniden alacağım ben formayı.
video yükleyeceğim de internet hiç
Evde var ya.
Durmadan, durmadan şey mi yapacağım lan Kayra?
çekmiyor.
Sanki okuyor.
<laughs> Kamera <laughs>
Öyle ha bulamaz bulamazım ama belki de sen bahane yapma.
Kamera açık.
Ben bulamam belki seni yine.
Emoş durdur bari aşkım.
Ama sıcak.
Yo açık olsun. Neyse okuyor mu sanki?
Okumuyor.
Evet bacılarım, biz Yasemin ablamın oradan geldik. Şöyle bir üç tane pirket koydum. Hemen Kayra yakmaya çalıştı yanarsa. Saç tava yapacak. Yiğit Han'ı da çok özlemiştik. Maşallah kocaman olmuş o da. Allah esirgesin. Rabbim bütün evlatlarımızı esirgesin, korusun. Kayra burayı yaka dursun. Sacımı da tertemiz yıkadım. Eve gidiyorum. Domates, biber, soğan doğrayacağım. Kıyma vardı. Kıymayla saç tava yapacağım inşallah Allah nasip ederse. Hava kararmadan, akşam olmadan yapayım. Yiyelim.
Yandı değil mi?
Evet yanıyor. Ben eve gideyim.
Sadece koyayım mı?
Sen sacı hemen koyma istersen. Soğan neyimi götüreyim. Şurada soğanlarımız var. Buradan üç dört tane soğan alayım. Güzelce nazmi doğrayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanlarımız hiç büyümedi anam, hiç büyümedi. O büyümedi ama ben şöyle irilerinden seçeceğim mecburen. Yarın okullar açılıyor. Bu videoyu, bu videoyu dilim dönmüyor. Büyük ihtimal yarın paylaşırım pazartesi günü. Allah nasip ederse. Şöyle bol soğanlı tatlı olur. Koy soğan da pek güzel oluyor anam. Bir tane daha alayım. Domates, biber var mı evde bilmiyorum. Yoksa Emine'yi bahçeye göndereyim. Salçalarımın üstündeyim, örttüm. Kayranın bisikleti her zamanki gibi şöyle ortada zaten. Hava karardı ben yapana kadar. Soğanını güzel bir şekilde kavurdum. Kıymasını suyunu çekene kadar kavurduk. Hı. Şöyle. Allah. Yağ sıçrıyor. Domates ki atmadık Emine buna domates. Evde var mı? He, carca doğrayıver getir. Domatesimiz kaldı. Biberi iyi bir ölsün. Soğanı hiç kalmadı, görüyor musunuz? Bir sürü soğan doğradıydım. Kayra da ekmek almaya gitti bulabilirse. Bacılarım pişirdim. Şöyle pek güzel oldu. Ellerime sağlık. Şu kırmızı kırmızı görünenler kapya biber. Saç tavanın adı üstünde saç da yenir. Hiçbir yanına koymadım. Ayrıyeten tabağa koymadım. Biz böyle yiyeceğiz. Buyurun gelin hep beraber yiyelim. Güzel oldu.
Şuradan kapya biberleri de getirsene.
Bize afiyet olsun.
Günlerden temizlik günü bacılarım. Şöyle ortalığı topladım. Kayra okula gitti. Bugün günlerden çarşamba. Emine gitmedi. Emine'nin kafası ağrıyor. Yatıyor o. Perdelerini makineye attım. Şu karşıdakinin tül perdesini makineye attım. O yıkanıyor. O çıkınca şunu atacağım. Ondan sonra da güneşlikleri atacağım. Güneşlikleri elde yıkama programı var. yirmi dakika. Onu hemen atıveriyorum. Tozu gidiyor. Sadece toz var zaten. Yaz boyu da pencereler açık durduğu için dışarılarda tozlar hep eve girdi sanki. Öyle hissediyorum. Bir de toz kokuyor perdelerde. İki haftaya bir yıkamama rağmen toz kokuyor. Örtüleri de atacağım makineye. Şöyle ortalığı topladım. Suyumu da hazırladım. Telefonum da şarjda bu arada. Azıcık size video çekmek istedim şöyle. İşleri bayağı bir toparladık. Az bir işimiz kaldı. Bir ekmek gidilecek. Ee, bir de pekmez kaynayacak. Allah nasip ederse inşallah. Kurban olduğum Cenab-ı Allah'ım. Buraları ben bir derleyeyim, toplayayım. Süpüreyim. Önce makinenin çektireyim. Ondan sonra da sileyim. Camları da silsem mi silmesem mi iki karardayım. İçerimde bir şey oluyor böyle. Silmezsem içim rahat etmiyor. Mecburen silerim. Camlarda bir tane leke yok, toz da yok artık. Çünkü haftaya bir haftası bile dolmuyor cam siliyorum. Yine de bir şöyle dolandıracağım herhalde. Duramıyorum. Bu camları silmedim mi? Sanki temizlik olmamış gibi hissediyorum. Dün de çocukların odasını temizledim. Camları sildim. Gardırobun oraya bir merdiven kurdum. Gardırobun üstünü sildim. Bazaların altını sildim derken akşam oldu. Yemek hazırla. Çocuklar okuldan geldi gitti derken dün de orayla vakit geçirdim. Ama orası zordu. Burası kolay. Orası niye zor? Çünkü gardırobun içini, dışını, kıyafetleri hepsini yeniden tozunu aldım. Yerleştirdim her yanları. Artık e, evdeyik. Zaten önde, önceden de evdeydik ama yani dışarı işimiz vardı. Evi bari temizleyip çıkıyordu. Şimdi hep evde olduğumuz için devamlı temizlik yapacak artık. Yemek yapma, temizlik yapma telaşı. Öyle devam edecek. O zaman ben bir işlerimi başlayayım. Daha bir ara ara sinek de var. Bakın hele dışarısı havalar soğudu ya. Havalar soğuyunca sinekler eve gelmeye başladı. Tek tük görüyorum arada bir. Çok değil de. Camları silmem diyorum. Dayanamıyorum. <laughs> Yine siliyorum.
Temiz ya, kolayca siliniyor. Bir de silindikçe parlıyor. Dediğim gibi cam temizliği olmadım, sanki hiçbir temiz olmamış gibi hissediyorum ben. Sizler de öyle oluyor musunuz? Ana. <laughs> Daha bir de kafamı vurdum. Heh. Şampuanla güzel bir leğenimin içine şampuanı döktüm. Ondan köpürttüm. Pencerelerin önüne de dışarıdan su tuttum iyice lazım. Önce içini sildim. Dışarısı biraz tozlu ya. Suyum hemen batmasın diye en sona dışarıya geçtim. İçlerini sildim camların. Heh. Bir de tek bir cam şu, şurada kaldı. Karşının da içini sildim. Emoşum gösterir annem. Emoşum da uyandı. Dışı silinecek. İçini sildim, dışını da sileyim. Nasıl çok basit geliyor bana cam silmek. Çerçevelerini de sildim zaten. Dışarısı da bir güzel serin. Artık kış geliyor. Çok koşuya yetişemedim şuraya. Tabi öyle bırakmayacağım, yetişeceğim oraya da. Şöyle ayağa kalkarsam ulaşırım. Tamam anneciğim, ben şurayı sileyim ayağa. Evet bacılarım, Songül bacımın salçası oldu. Şu an salça dolduruyor. Oturduk bir kenara. Evde çay vardı. Çayı da getirdik. Bir yandan da çay içiyor. Songül salçayı gösterirle bacım, kaşıktan düşüyor mu? Biz salçayı böyle kurutuyor bacılarım.
Ay dur, alamadım ki. Şöyle yaparsan düşer.
Pek kaldı.
İyice sallarsam tabii ki de.
O kadar güzel olmuş ki maşallah maşallah.
Evet. Kıvamı çok güzel.
Güneş salçası bizim bu salçalarımız.
Annemden iyi salça yapan yok.
Aynen.
Hey maşallah iyi oldu vallahi.
Eline sağlık bacım. Çok güzel kurutmuşsun.
He, Allah'ım hastadan yemeği nasip etsin.
Amin, amin cümlemize.
Şöyle iyileştir iyileştir koyuyor. İki sene üç sene dursa asla bir şey olmuyor. Bol tuzunu bol atıyor ama bacım tuzunu çok atmadı bu sefer. Ben tuzluyu sevmiyorum diyor. Ben de temizlik yapıyordum. Temizliği bıraktım. Bitti artık temizliğim de camlarını neyim sildim. Evleri çektirdik, sildik. Buna da telefon açtım. Gel bacım salçanı doldur oldu diye. Aynı pilav gibi olmuş.
Vallahi kaşıktan zor düşüyor.
İki, to iki torbadan şu kadar oldu. Bir beş kilo dolusu o sekiz kilo alıyor. Ne Songül? İyi kurudu mu yedi sekiz kilo alıyor.
Yani. Alır.
Tartmak istiyorum onu. Biraz sonra bir tartayım.
Çünkü bu ağır.
Hmm.
Aynı var ya bulgur pilavı gibi olmuş. Taş gibi hani sert pilav olur ertesi gün olur kalır ya.
Hmm.
Öyle olmuş.
Gidelim cebine doldurup götür.
Hı hı.
beş kilo dolusu kaç kilo alıyor Songül elindeki?
Şu mu?
He.
İki alır herhalde.
İki alır, içi, içi boş bayağı
İki buçuk.
İkiyi rahat alır.
şey yani. Plastik o, sert plastik. İki torbadan bu kadar salça çıktı.
Ama teyzeler de küçüktü, büyük değildi.
He. Eskiden bir torbadan bir beş kiloluk çıkardı. Şimdi gitgide telizi de küçülttüler.
Hı hı. Ama fiyat da uygundu bu sene.
Koca yirmi iki yirmi kilo olurdu. Bu sene ucuz tabii ki bacım.
Pahalı değildi.
Bir torba iki yüz lira, iki yüz elli lira. Bu hafta iki yüz liraydı torbası biber salçasının. Salçalığın yani salçalık biberin iki yüz, iki yüz elli parana göre alıyorsun. iki yüz, iki yüz elli, üç yüz torbasına göre, parana göre.
Yani iki yüzlük de pek öyle iyi ahım şahım bir şey değil ama yine de güzeldi yani.
Ben de onların içini görmeyeceğim. Alamam ki, yapmam öyle. İyisi olacak.
Teyzemin eline bak hele kına gibi olmuş aynı.
Ne nasıl girdi bak hele hemen. Kıpkırmızı giriyor.
He, bir bir yemek kaşığı bile delidir yemekleri.
Hmm.
Maşallah güzel oldu salçan.
Bu da almayacak.
Vallahi üstü başı kapalı, tertemiz kuruttuk. Kendime yapmadım bu sene, var benim salçamda. Yeni sene Allah nasip ederse inşallah.
Keşke bu sene yapsaydın. Ucuzken sen her sene yapardın aslında.
Ya var abacım var.
Alıyorum bir şey diyorum.
Şöyle beş kiloluğun dolusu var. Bir de şöyle iki tane var yavrusu.
Hmm.
Hani bir de üstüne yağ damlatıyorlar ya, yapacak mısınız?
He, üzerine de yağ damlatarlar da bah, herkes herkes yapmaz.
Bilmiyorum ben yağ damlatmam hiç. Hiçbir şey de olmaz. Hiç küflendiğini görmedim ben bunu.
Küflenmez bacım. Güneşte dura dura anası ağlar.
Hı hı.
On gün güneşte duruyor.
Yani.
Tuz da kuruyor. Şunu ne edeceksin?
O da almayacak.
Onu da cebine doldur da götür. <laughs>
Tam cebime doldurmalık.
Küçük kavanozumuz yok mu şöyle?
Var.
Ona koyalım.
Oradan bir tane getir. Yeni yıkayıp götürdüydüm ben şeyin içine. Büyük kova var ya, onların içine koyduydum. Rana'ya soruyorum seninki ne kadar oldu diye. O da küçük küçük koymuş koymuş anlatıp duruyor. Şu kadar oldu da bu kadar oldu, Allah Allah herhalde çok oldu salça diyorum.
Hmm.
Demek şöyle o küçük küçük şeylere koydu.
He.
Bu da şöyle çayım. Yere oturuverdi. Nasıl yoruldum anam. Nasıl da iyi kokuyor ya. Ben de evde patlak dolu aslında da hep turşu patlağı, eşkir şey derdi koyamadım da.
Niye?
Turşu patlağını salça konur mu?
Onun niye konması ne olur da bir şey olmuyor.
Koyamadım. İnceye doldururdum ben bunu.
Ha, ben kendim getiririm. Evde patlağım var benim de.
Olmaz yani.
Şigı patlak patlak alın diye.
Bu da büyük olur biliyor musun buna? Normal çikolata kavanoz ne yok ya boş.
Yok anam yok, biz çikolata yeme yok. <laughs>
Annem çikolata almıyor.
Zararlı diye çocuklara almayayım. Ne zararlıysa kaçmaya çalışıyor işte, nadir kaçabilirsek. Sen kavanozumu getir, başka bir şey istemem.
<laughs> Tamam. Ben sana boştan bir tane vereyim evde.
He.
Arada nasıl dolanıyor.
Kaçtıktan neyim düşmüyor mübarek. Öyle yaptığın bir şeyin hakkını da vereceksin.
Yani canım.
Şıllaz gibi yaptığı anlamda yok onun da. Yani şıllaz neyri abi içtirseniz cırcıvık bir şey işte.
Hı hı. Annem yaptığımı çok özenerek yapıyor.
Aynen. Ben iyi yaparım Emoş. Uğraşırım, zahmet çekerim, emek veririm. İyi olsun, bir sene yiyeceksin.
Hı hı.
Belki de iki sene yer, bilemem. Evde de varmış ya.
He var, benim de var daha da. Ben de duramadım.
Ablamı da arayalım da gösterelim. Onunki nadir oldu. Onunki daha duruyor herhalde. Geç koydu ya o.
Beraber yaptıydık halbuki.
O hemen koymadı sindileri. Şunu da sıyır kız Songül. O ağaç kaşığına sıyır.
Yeter ya. Işıklarını sıyıralım da.
Olsun, bir yemekli bir yemeklik şey çıkar yazık.
Heh, şuradan mı çıksın? Yok çıkmaz ki.
Bir tatlı kaşığı kızartır ki nasıl iyi oldu.
Kızartır canım da çıkmaz hemen.
Songül bacımın salçasını koyduk. O gitti. Yıkanan perdenin birini buraya koydum. Birini tele astım geldim. Diğerleri de makinede, güneşliklerde. Onlar makinede. Hepsini bir takacağım. O yüzden bekletiyorum şöyle. Vallahi perdenin var ya rengi böyle krem rengi. Hani kirli falan gibi görmeyin. Beyaz değil zaten bu krem rengi perdemiz. Çamaşır suyu, ondan sonra bulaşık makinesi tableti, deterjan hepsinden bir köpürdü köpürdü yıkadım. Ana rengi bu olduğu için başka renk olmuyor. Hani beyaza dönmüyor zaten. Yıkandı tertemiz, camlarım da silindi mis gibi. Koltuk örtülerimi çırptım. Diğerlerini değiştirdim. Onlar, onlar çok kayıyor, aşırı derecede kayıyor. Benim önceden iki tane kanepem olduğu için iki tane koltuk örtüm vardı. Bunları buraya koydum. Kaymıyor bunlar. Karşıdaki boş duruyor öyle. Ona da örtü alınacak. Buralar hep böyle tertemiz ettim mis gibi. Şunu da buraya serdim.
Şöyle göstereyim burayı da. Bu örtü kayarsa da kayabilir yani, buraya oturan da yok. Böyle boş boş duruyor. Ekmeklerimizi oraya koydum. Dondurucunun üstüne. Poşette duruyor. Bunları da çırptım, yeniden serdim. Sildim, süpürdüm. Mis gibi oldu. Her yanlarımız. Terliğim burada kalmış. O zaman biraz dinleneyim. Şimdi Kayra okuldan gelir. Emine'nin iğnesi vardı. B on iki eksikliği iğnesi. Onu vurdurduk geldik sağlık ocağında. Biraz da oturayım anam. Şunlar şöyle bir kenara girmesi lazım şöyle. Ay, oh, güneş de atmış şuradan. Pencereden. Hemen perde takılması lazım. Hiç sevmiyorum o taraf açık olunca. Yıkansın, onu da takayım hemen.